Ağır siklette Hamit Kaplan, namağlup Rus pehlivanı Mekokişvili ile karşılaştı. Genç ve enerjik güreşçimiz başından sonuna kadar hakim güreştiği bu güreşte rakibini daima acı kuvvetine tabi kıldı. İşte bakın yeni bir hamleyle onu minder dışına kadar sürükledi.
Dolmabahçe Stadı, daha sonra İnönü Stadı oldu.
Tekrar içeri girdiler ve tekrar Hamit Han hücuma geçti.
Hamit Kaplan üç olimpiyatta güreşti.
Güreş böylece bitti ve Hamit Kaplan ittifakla galip geldi.
Üçünde de altın, gümüş ve bronz madalya aldı. Bu yakınlarda yedi ile on Mart'ta Antalya'da Yaşar Doğu Vehbi Emre Hamit Kaplan turnuvası yapılacak.
Bu bizim ilk dünya şampiyonluğumuzdu.
Onun anısına Hamamözü Net'ten aldık.
dokuz yüz yetmiş iki senesi, seksen bir senesi Kırkpınar Baş Pehlivanı, bin dokuz yüz seksen dokuz senesi tarih
Öyle başladı. Ağır siklette Hamit Kaplan, namağlup Rus pehlivanı Mekokişvili ile karşılaştı.
Ee, devam ediyoruz. Hamamözü Net'ten aldık bu görüntüyü, bu videoyu.
Genç ve enerjik güreşçimiz başından sonuna kadar hakim güreştiği bu güreşte rakibini daima acı kuvvetine tabi kıldı.
Hamit Kaplan'ın anısına elli ikinci Yaşar Doğu,
İşte bakın yeni bir hamleyle onu minder dışına kadar sürükledi.
kırk birinci Hamit Kaplan, şey kırk birinci Vehbi Emre, on birinci Hamit Kaplan turnuvası yapılacak. Onun anısına, anısına Hamamözü Net'te dün yayınlanmış.
Tekrar içeri girdiler ve tekrar Hamit Han hücuma geçti.
Biz de sizler için bunu görüntüledik. Allah rahmet eylesin.
Güreş böylece bitti ve Hamit Kaplan ittifakla galip geldi.
üç olimpiyatta üç madalya, altın, gümüş, bronz. Ben Ata Karatas.
Bu bizim ilk dünya şampiyonluğumuzdu.
bin dokuz yüz elli altı.
Kırkpınar Peş.